Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines. Je suis la plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines.
Hepinize selam Nillerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir gün boyunca sadece tatlı yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Biliyorum kaç gündür video atmıyorum. Onun için çok üzgünüm gerçekten. Ben okullar başlıyor diye alışverişe falan gidiyordum. Yani çok işim vardı. Onun için video atamıyordum ve şimdi sızımdan devam ediyorum. Ama okul açıldığı için artık biraz da geç video atacağım. Yani haftada bir defa falan video atabilirim. Öyle bir şey olabilir. Ama siz benim kanalımdan videodan çıkmayın. Saçım hala da daha mor ama rengi değişecek dediğim gibi. Şimdilerim sabah şeyimize başlayacağız. Ben her şey hazır. Şimdi gideceğim yemek yemeye. Gerçekten çok çok sevinçliyim. Gidelim kahvaltımızı yapmaya gidelim. Orada görüşürüz. Evet Nillerim, birazcık tatlı yemek için, sadece yani tatlı yiyeceğiz için böyle sabah kahvaltılık bir yere geldim. Kahve de yanına içeceğim. Gidelim. Buranın kahvesi çok meşhurmuş. Gidelim. Selamlar. Selamlar hanımefendi. Hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi biz bir tatlı seçeceğiz. Olur, tamam, seçelim. Bir tane tatlı seçelim. Tamam, bana tatlı seçmekte yardımcı olabilir misiniz? Tabii, yardım edeyim ben size. Hangi tatlı istersiniz? Ben sabah kahvaltılık ağır bir şey olmayan bir tatlı istiyorum. Birazcık çok böyle ağır bir şey istemiyorum. Tamam, ağır bir şey olmayarak bakın böyle bir cupcake'imiz var. Cupcake de değil, çok tatlı bir şey. Tamam, olur. Biz bundan iki tane, bir tane bundan, bir tane çilekli alalım. Tamam, olur. Bir tane de buzlu kahve istiyorum. Tamam. Ben siparişinizi getiriyorum. Tamam, gidelim, bekleyelim. Nil Hanım, siparişiniz geldi. Teşekkür ederim. Çok tatlı gözüküyorlar ve çok sevinici. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır, bir şey olursa çağırırım. Tamam Nil Hanım. Evet Nil'im, çantamı buraya koyayım. Gerçekten çok merak ediyorum tatlarını. İlk defa buraya geliyorum ve herkes bunu çok sevdiğini söylüyorlar. Bir dakika koyayım. Çok sevdiğini düşünüyorlar. Ben şimdi bu ağır olmayan bir tatlıdan yemek istiyorum. Gerçekten çok tatlı gözüküyor ve çok tatlı bir tavşancık var. Yerim ben bunu. Gerçekten bunu gördüğümde gerçekten aşık olmuştum. Bence çok tatlı. Şimdi tadına bakalım.
Gerçekten çok güzel tadı. Hiç ağır bir şey değil. Gerçekten bisküvi gibi ve beni doyuracak bir şey. Şimdi bu çilekli şeyin tadına bakacağım. Bu çok ağır değil diyemem. Birazcık ağır bir şey. Ama çileği de çok sevmem. Yani böyle yiyeyim bir şey kattığı zaman çok sevmem ama bunu çok sevdim. Bir tane de kahve, çubuğlu bir kahve aldım. Çok güzel. Ben yemeğimi bitirip geliyorum nillerim. Evet nillerim, şimdi birazcık geçti. Eve gittim kahvaltımı yaptıktan sonra ve birazcık açtım. Ve bunun için de kendim birazcık yemek yapmak istedim. Bunu buraya koyalım ve gidelim alışveriş yapayım. Merhabalar. Merhabalar. Video çekmek için izniniz var mı? Evet var. Tamam Nil Hanım. Ben sizi tanıyorum zaten. Kendim öyle sordum. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Neyse. Biz abur cubur falan almaya geçelim. Yani tatlı bir şeyler almaya geçelim. Tatlı bir şeyler olarak buradan ne bulursam alacağım. Ne bulursam değil yani böyle bir şeyler almaya çalışacağız. Bir tane bunu alıyorum. Çok güzel o. Çok böyle çok tatlı bir şey. Gerçekten çok güzel. Çok seviyorum. Bir tane Nutella alacağım. Ben sabahları sadece Nutella parasını veririz. Bu birazcık evet. Biz şimdi bu bal alayım ben. Ben sadece olarak balı sabahları yemem. Bir şey söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki neden Nutella'yı buraya koymak zorundaydım. Buraya koyduğum zaman çok sinir oluyorum. Ve buraya boş olduğu için buraya koydum. Ben sadece balı öyle bu falan etmem yani. Güzel bir bal aldım bu arada. Buradan abur cubur festivalinden ne alacağız? Bunu hiç denemedim. Bunu almak istiyorum. Tatlı bir şey olduğunu da biliyorum. Meyve almayacağız. Dondurma almak isterim. Evet, dondurma, böyle tatlı bir dondurma isterim. Bir tane bunu alalım. Çikolatalı böyle. Bunu aldık. Sonra meyve suyu falan alalım. Ne alsak? En sevdiğim çiçeği almak istiyorum. Bu bizim ülkemizde de var bak bundan. Ama böyle yüzümlü böyle biliyorsun Fanta var ya, öyle değil, başka bir şey. Bu bizim Azerbaycan'da var. Neyse, bu konumuz bu değil. Meyve almak isterdim ama bilmiyorum, tatlı bir şey olacağı için bilmediğim için almıyorum. Et falan almayacağım. Bugün zaten tatlı yiyeceğiz bugün. Tatlı yiyip tatlı konuşalım. Şimdi gidelim bunları ödeyelim. Gerçekten çok heyecanlıyım. En, en sevmediğim kısma gidiyoruz. Şimdi para çıkacak canımızdan. Evet, biz ödeyip gelelim diyelim.
Evet, üstümü değiştirdim falan filan. Ben de eve geldim. Şimdi öğle yemeğine geçiyorum. Bunlar hepsi yemeyi düşünüyorum. Bunlar hepsi tatlı zaten. Bunun tadına bakalım. Bunu zaten ben her gün falan alıyorum. Gerçekten çok tatlı bir şey. En çok sevdiğim abur cubur kısmından olabilir. Üzerine böyle şekerler, pudra gibi şekerler dökülmüş. Ve içi kat kat, üzeri içinde böyle vanilyalı bir şey var. Ve çilekli böyle şey. Ama çileği sevmemem rağmen bu çok güzel. Ve yedim. Bunu ilk defa yiyeceğim. Jelibon galiba. Bakalım. Bu ne? Bakalım. İçi jelibon, içi şeftali dolgulu jelibonmuş. Gerçekten çok güzelmiş. Şimdi dondurmamın tadına bakacağım. Mis gibi. Biliyorsunuz ki benim bu evde mutfağım olduğunu olmadığını düşünenler var. Hayır, mutfağım var ama bu oda böyle değil, yukarısında. Bu balı yiyeceğim. Evet, bak nasıl ben balı yiyorum, bakın. Bak böyle bal <laughs> yenir. Şaka tabii, siz ekmeğe yakın yiyin. Ben şimdi ekmeği düşünmedim. İçeceğini çok tatlı ve çok güzel. Bu video yiyecek videosu da döndü. <laughs> Ama bu video çok güzeldi. Ve şimdi biraz geçtiği zaman akşam yemeğe gideriz. Evet nelerim, çok güzel bir yere geldik. Burada akşam oldu. Yani ben akşam yemeğim. Yemeğe geldim ve sipariş verdim. Tatlı olarak gelin. Selamlar. Selamlar, hoş geldiniz hanımefendi. Hoş buldum. Ben birazcık tatlı yiyeceğim. Hamburger falan istemez misiniz? Hayır, öyle bir video çekin. Tamam, anladım. Yardımcı edeyim mi? Olur, yardımcı edersin. Çok iyi olur. Çok şey alacağımı düşünmüyorum. Bir tane bu şeyden istiyorum. Bir tane de bu. Donat da yiyeceğim. 3 tane şey istiyorum. Tamam, içecek olarak ne istersiniz? Vişneli içecek isterim. Tamam, ben hazırlayıp getiriyorum Nil Hanım. Tamam, ben bekleyeyim derim. Bekleyelim, görelim ne olacak. Bir de fark ettiyseniz her şeyim panda olmuş. Bence çok tatlı oldum, bunu koyalım. Şimdi siparişimizi bekleyelim. Evet Nilim, gördüğünüz gibi sipariş verdiğim her şey geldi. Şimdi hepsinin tadına bakacağım. Bunu zaten her gün ben günlük hayatımda yiyeceğim bir şeyler değil. Hepsi yediğim şey değil. Ama bunu çok yiyorum. Belki bu çok tatlı oluyor. Çilekli içerisinde falan oluyor. Ben şimdi çikolatasını aldım. Çok güzel ve çok tatlıymış. Her şey çikolata diyebilirim. Bir tane donat aldım. Donat kaç yıldır değil de aydır yemiyordum. Donat çok güzel. İçi çikolata dolguluydu. Çok güzel. Ağır bir şeyler ama akşam inşallah <laughs> bir şey olmaz. Böyle yer fıstıklı üzerine böyle şey aldım. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Hepsini yedim maşallah. Çok aç gözlüymüşüm. Ama gerçekten çok açtım. İçeceğim de çok güzeldi ve hesabı ödeyelim Nillerim. Eve gittiğim zaman görüşürüz. Pandalı Nil gidiyor. Nillerim, şimdi akşam yemeğimi bitirdim. Ve şimdi ben abur cubur almıştım. Çoktan. Çoktan değil, sabah sabah almıştım. Böyle bir abur cubur almıştım. Bazılarınız görmüş olanlar bilir ve diğerler ki bu galiba içeride ne var ya içerisinde diyenler olmuştu. Birazcık hava soğuk olduğu için böyle balkonda olduğum için, terasta olduğum için böyle birazcık kalın giydim. Kalın değil yani, ceket giydim. Bunu giydim. Bunu taklanlar olmuştur belki. Neyse, konumuz bu değil. Böyle bir şey var. İçerisine açtığın zaman böyle tatlı tatlı tatlıcıklar var. Şimdi ben bunların hepsinin tadına bakmaya çalışacağım. Bunu sonraya bırakıyorum. Çok güzel gözüküyorlar. Bunun tadına bakmayı deneyeceğim. Acaba içerisinde çıkacak diyenler vardır. Bu bir jelibon galiba. Evet, jelibon tadına bakacağım. Gerçekten çok güzel. Tadını çok sevdim ve çok şekerli bir şey. Kuru meyve değil bu, jelibon. Anam, bunun ismi neydi? Unuttum. Neyse, yiyelim. Çok güzel. Jelibonu çok severim ben. Jelibonu sevmeyen var mı? Hangi jelibon türünü seversiniz söyler misin? Kolalı mı, cıklı mı? Ben daha çok üstü böyle şeker kaplamalı oluyor. Onları çok seviyorum. Bir de yılan jelibonunu çok seviyorum. Çok güzeldi. Ben bunu bir tane de kolalı jelibon aldım. Nasıl sizce ya? Ben çok kolalı jelibonu da çok severim. Böyle bir içerisiz jelibon var. İçerisinde böyle erimiş şeftali mi ve sabah yediğimizde benzer bir şey var. Bir tane de en sevdiğim şey çikolata var. Ve bu var. Bunun da tadına bakacağım. Şimdi bu şekerimizin de tadına bakalım. Nil'in en sevdiği şeker. Çok güzeldi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ama gerçekten çok susadım. Bunu içmeliyim. Gerçekten gün boyunca şeker yememiz bence çok iyi bir şey değil. Hem çok aç oluruz bence. Doyamayız çok. Hem de yani gece uyuyamayız ya. Şekerden ölürüz. Gerçekten çok şeker yeme şeker sebebin olabilir bence. Ve çocuklar şeker yememeli bence. Çok yememeli. Annem zaten çok izin vermiyor. Günde şekerler yemeye falan izin vermiyor. Haftada veya bir veya iki defa izin verir veya misafirliğe gittiğim zaman izin verirdi. Neyse, gerçekten şeker yedik. Bugün sadece o şeker tatlı falan yedik. Karnım doydu mu? Bir şey söyleyeceğim. Doydu ama ben tatlı yemeği çok sevmeyen birisiyim. Yani tatlı yemeği o kadar da çok sevmiyorum. Ben böyle ekşimsi böyle yemeği çok severim. Eğer bu video 15 like geçerse Bir gün boyunca ne yapacağım biliyor musunuz? Bir gün boyunca fast food yiyeceğiz. Pizza yiyeceğiz, hamburger, patates, öyle yemekleri deyince bakalım gün sonunda ne olacak. Gerçekten bugün günümün sonunda dişlerim çok birazcık ağrımaya başladı. Gerçekten ben şeker yediğim zaman dişlerim ağrıyor. Gerçekten bende böyle bir huy vardır. Evet, böyle bir şey. Neyse diyelim, videonun sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten uzun süredir video atmıyordum. Gerçekten bu için özür dilerim. Ama video atmıyorum çünkü gerçekten okullar açtı. Annem de izin vermeyecek artık video çok atmama. Bir ay bir ay olsa benim kanalıma abonelikten çıkmayın. Gerçekten sizi çok seviyorum.